Şu üç günlük dünyada yaşıyoruz öyle. Bir derdin varsa otur kendine söyle. Düzen kurulmuş artık, kurallar böyle. Çabalasan da artık hepsi nafile. Aramadınız, sormadınız, şimdi ne oldu? Olamadınız, karaladınız, nesliniz soldu. Yapamadınız, olamadınız, bu film sondu. Gittiğiniz rotada dümen kayboldu. Aramadınız, sormadınız, şimdi ne oldu? Olamadınız, karaladınız, nesliniz soldu. Yapamadınız, olamadınız, bu film sondu. Gittiğiniz rotada dümen kayboldu. Gel yarim gel gel kaçma, türlü yareler açma. Gel yarim gel gel kaçma, türlü yareler açma. Perişanım sen gideli, her şeyim derme çatma. Her şeyim derme çatma. Gel yanıma.